Ananı sikeyim ben.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Elin eli çarptı.
Yukarı. Şuradaki hatch'i kapat. O kadar değil lan. Şuraya gideceksin. Şuradaki hatch'i kapatacaksın.
Oğlum ben oyunu unuttum.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Dur amına koyayım ya. Beş tane nerede ama?
Kapattın mı?
Evet.
Tamam. Şimdi. Şurada tamam, onu kapattılar.
Ten
Aşağı inebilirsin yavrum. Aşağı inebilirsin.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Demek ki arkadaş buraya saklamış.
Get ready to engage.
Geri zekalı. Her neyse.
Nerede kalıyor?
Aşağı in oğlum. Ha. <coughs> Nerede?
İşaretledim.
Öyle kesin de sanki o biraz ya.
Böyle mi olmuş kanka? Şansa bola vuruşlar amına koyayım.
You are being hunted down.
Ay sikeyim ya. Al götünü sikeyim sonra.
One Op four remaining.
A'da. Ha.
Friendlies victorious.
Gittim.
Hostiles eliminated.
Onu ben bir korkuttum bu. <laughs> O benden kaçtı. Adama sıktım bir kere, şarjör bitti. Son mermisi kalmış. Değiştirmedim. Gelmezler diye de.
Ya.
Son mermisi kalmış amına koyayım.
Sıkıntı yok, devam.
Ah. Arşivim. Aman
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Sana bir bıçak çekmek lazım ya kardeş.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ne aldın sen?
Thunderbird.
Ben saklanacağım.
üç kilim var Tuna adam o. <laughs>
Peki.
Şansa bala vuruşlar bunu.
Secure the bombs.
Kona on standby.
Burası daha kolay bir hedef olduğu için burayı seçecekler.
Kona station in place.
B aşağıda mı?
Evet.
Tamam.
Burası çocuğu.
Efendim.
İlla ana silah. Sen değil, sen değil. Öbürü, öbürü.
Be
Evet tamam.
Öbürü.
advised, the bomb location has
<laughs>
Abi, abi, abi sen değil.
been compromised. Down to ten seconds.
Kona station deployed.
Down to five seconds.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Reload!
Şimdi demeyin e aşağısı, aşağıyı kim koruyacak? Demeyin öyle şeyler. Aşağıda ben varım kardeş. Ananı bacını sikeyim. Aşağıya gel, aşağıya gel, aşağıya gel.
Ne olmuş?
Sol tarafta, sol tarafta. Garaj girişi, garaj girişi.
Op four, last operator standing.
Sol tarafımda benim.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<clears throat>
Siktik siktik.
Abi bak o kadar random gelişti ki aşağıyı koruyayım diye indim. Bir baktım önümde üç kişi var. Kalkanlıyı indirdim. Arkasındakine sıktım. Hepsi dağıldı. Ee, kör kurşun gelmesin diye. Sana haber verdim hemen.
Benim kedim ya.
Abi askeri zeka desem var ya, anlatabiliyor
Babanın e, denizci olmasından mı kaynaklı?
muyum? Olabilir. <laughs> Neden olmasın?
Benim babamın daha komandosu olması.
Bir yuzu salsana adama.
Ya da yana alacağım ya.
Nerede yazmış bu? Ha. Kanka ben, ben onları görmüyorum.
Yana alacağım, vazgeçtim.
Ben onları görmüyorum burada çoğu zaman.
Ben, ben sana şey yaptım. Ben sana söyledim.
Okumuyor ki ben de taşak muhabbet yapmaktan amına koyayım.
We need to locate a bomb.
Operatörü değiştirsem böyle gitsem ya.
Drone has located a bomb.
Neyse iyi bakalım. Kafası atar ve gerekeni yapar. Bu kız arkadaşıma yürümüştüm ona sikeyim ama. Yürümediğim kız kalmadı amına koyayım Tuna.
Doğrudur abi. Şimdi Thatcher alıyorum.
Kafası. Teşhir almayan eşcinseldir hadi bakalım.
Ten seconds. Five seconds before insertion.
Şunu kapat ya.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yukarıdaki camlara baka dur ha. Neredesin?
Hadi. I can...
Garaj kapısına gel. Garaj kapısına gel.
Geliyorum. Anasından bu kadar yol var ama geliyorum.
Gara şey yok. Thatcher'a gerek yokmuş lan. Kimse yokmuş.
Kafası atar ve gerekeni yapar. Anasından bu kadar koşar. Her Türk asker var. Her Türk asker var.
Ananı bacını sikeyim. Kafamda C dört patladı.
Anlamıymış. Burada ne yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar? Adamı siktiler gibi orada bir. Benim o yönde görüşlerim var.
Kim öldü? Kim öldü?
Şimdi bir adam öldü.
Güzel.
Adam neredeymiş onu öğrenelim. Yanmazdır ona amına koyayım.
You must recover the defuser.
Oğlum ölmeyin şu C dörtlere ya. İki tane C dörtleri vardı zaten heriflerin. Sen yaşıyor musun?
Evet.
Tamam.
Ananı sikim o gerçek miymiş? Yaşıyor mu? Evet, ananı sikim o gerçek miymiş? Öldü.
Olmuş olabilir öyle şeyler biraz. Ya
One friendly operator remaining.
The defuser has been recovered.
Left olduğunu ben de biliyorum bacım. Abim ya da.
Ew.
fifteen seconds left.
Şunu alamazsan imlesin.
ten seconds. The defuser is no longer in possession.
Ananı sikeyim ya abi.
We have been eliminated.
Sütun arkasına mı giriyorsun? Orada o kadar araç var.
Bence mantıklı. <laughs> Oğlum.
Ya aracın arkasından çıkmak var, oradan çıkıyor ya. Oraya bakıyorum.
Yani tabii kardeşim. Olsa olsun.
Ne yapayım abi, ben ne yapayım? Birinciyim yani. Yine takım taşıyoruz amına koyayım.
Ben ben orospu çocuğu muyum peki?
Evet.
Hayır. Kafası atar ve gerekeni yapar.
Mecbur ki kaldığımı düşündüğüm için Thatcher almıştım. Aşağıya açmak için ama merak ki mecbur değilmişim. Onu biraz geç fark ettim.
Kanka her hani şey operatörü hani şey geldi. <laughs>
Bir sikime yaramıyor biliyor musun? Thatcher hala daha etkili.
I Q. Yeni gelen karakteri niye kimse oynamıyor amına koyayım?
Solis'im mi? Bilmiyorum ki.
Ha.
Başaramıyorlardır. P doksanı var ya.
Need to use your drone to locate a bomb.
En üst kat.
Bir dakika, karım mesaj atmış mı, bu da önemli. Atmamış. Abi en üst kat nerede?
Adama o I Q var ya, cidden zeki bir arkadaş.
İsmi I Q yok.
Yakalanan drone, benim yakalanan drone'un arkasında durdu ve şey yaptı.
ten seconds.
Ee, benim
Drone has found a
Ananı
drone'u da
bomb.
sikeyim ya.
kırdırttı adamı.
Five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Aga onu almadan önce söyleyecektiniz ya vallahi. Ben aldım bile.
Ne dediler?
Mira var dediler, ona göre bir counter alacaktım da çok geç artık her şey için. Ya sen hala beş puan üstünüm ya.
Siktim seni Tuna. Adam oyundan çıktı amına koyayım. beş versus üç alamazsa koruz çocuğuyuz.
Birazdan bir patlama olacak. Çok önemli değil.
E sonra ne olacak?
Böyle bir kaboom sesi çıkacak.
Ananı sikeyim.
Boosting adrenaline.
Sen bir oradan bir insene ya. Volkan.
Ne?
Sen bir oradan bir insene ya.
He, sonra öleyim değil mi amca bak.
Ölmezsin ya.
<laughs> yüzde yüz öleceğim amına koyayım bu arada.
Deme öyle.
Op four last operator standing.
Yok ya. Adamlar zaten bir kişi kaldı be oğlum. Ölmezsin be ona da.
Must recover the defuser. Op four neutralized.
Bu arada onunla orada katliam yaşanırken bana bak bak.
Aynen kanka.
Göreceksin mi bak. Yukarıdan bir şey <laughs> gördün mü beni?
Tuna mükemmelsin amına koyayım.
Yardım edebilirim ama hayır. Ben yardım etmeyeceğim abi.
Çok güzel takımını koruyorsun.
Orada soğukkanlı abi. Aha. Ya abi ya soğukkanlı abi, anlatabiliyor muyum?
Tuna, Tuna beş puan üstün kardeşim, ne oldu?
Ha. Sen, sen beş puan üstündeysen benim on beş puan üstümde. Gerizekalı, matematiği de yok amına koyayım.
Mal sen beş puan benden üstündün ya. Ne oldu? <laughs> Fark sikildi mi acaba?
He. Lan adam almışsın orada it.